Kıymetli dostlar, herkese selamlar. Gerçekten inanılmaz günlerden geçiyoruz. Çarşı resmen karışmış vaziyette. Şu anda Azerbaycan'la Rusya arasındaki ilişkiler kopma noktasına kadar geldi. Tarihte görülmemiş bir şekilde iki ülke arasında gerilim artmış durumda. Bunun da en büyük sebebi Azerbaycan Hava Yolları'na ait sivil uçağın Rusya tarafından vurularak düşürüldüğünün ortaya çıkması ve Rusya'nın akabinde her türlü ısrara, talebe rağmen, Azerbaycan'ın talebine rağmen özür dilemekten imtina etmesi. Azerbaycan iktidarı da doğal olarak buna cevap verdi ve Bakü'deki Rus Kültür Evi, tırnak içinde söylüyorum bunu çünkü orası bir Rusya'nın casusluk merkezi olduğu ortaya çıktı veya biliniyordu ama sessiz kalınıyordu. Burayı kapatması oldu. Bu Rusları resmen çıldırttı. Şu anda Rus medyasında Azerbaycan ve doğal olarak Türkiye aleyhinde inanılmaz bir olumsuz haber kampanyası yapılıyor ve Rus siyasetçileri, yöneticileri Azerbaycan'dan intikam çığlıkları atıyorlar. Hatta ülkedeki bütün Azerbaycan Türklerinin deport edilmesi gerektiğini savunuyorlar. Azerbaycan hiçbir şekilde Rusya'dan kopmaya gücünün yetmeyeceğini, Türkiye'nin onları kurtarmaya herhangi bir şekilde imkanının olmadığını savunacak kadar zıvanadan çıkmış vaziyetteler. Ve aynı şekilde Rus polisi Azerbaycan Türklerine ait iş yerlerine baskınlar yaparak korkunç dayaklar, işkenceler yapıyor. Yani Ruslar şu anda tamamen zıvanadan çıkmış durumdalar. Biz Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'e bu kadar Rus yanlısı bir siyaset yapmaması yönünde uyarılarda bulunup ikaz ederken hala bizim videolarımıza bazı ahmaklar tarafından bizi eleştiren ve Rusya'yı savunan yorumlar yapanlar vardı. Şimdi gördünüz mü Rusya'nın gerçek yüzünü? Aslında bunun hayırlı bir tarafı da oldu arkadaşlar. Bu saatten sonra hiçbir Türk devletinde hiçbir devlet yöneticisi, idarecisi artık Rus yanlısı, Rus yönümlü siyaset yapmaya kalkamaz. Herhangi bir şekilde buna kalkışamaz ve Rusya'yı savunamaz. Bu saatten sonra Azerbaycan'da yapılması gereken tamamen şudur. Nasıl ki o Rus kültür evi kapatıldıysa bütün Rus mekteplerinin de bağlanması gerekiyor ve özellikle hakimiyet içinde her yere sızmış olan Rus yönümlü etki ajanlarında başta ordu olmak üzere tasfiye edilmesi gerekiyor ve dış politikada tamamen Türkiye ile birlikte eşgüdümlü hareket edilmesi artık bir zaruret haline gelmiştir. Yapılması gereken budur. Aynı şekilde diğer Türk devletlerinin de Azerbaycan gibi Rusya ile ilişkilerini yeniden formatlamaları ve Türk Devletleri Teşkilatı vizyonuna uygun olarak hareket etmeleri elzem olmuştur. Bütün bu şerlerin ardından inşallah hayırlı gelişmeler de olacak ve biz bunları yayınlarımızda takip etmeye, sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kalın sağlıcakla.